Merhabalar, Pursaklar TV olarak Pursaklar'da, diğer adı Tebessüm şehrindeyiz. Biz bu Tebessüm şehrinin, Pursaklar'ın tarihini, genel kültürünü, sözlerini, atasözlerini, düğünlerini, derneklerini biraz araştırdık. Ve unutulmaya yön tutmuş bir tarih olduğunu gördük. Unutulmuş bu kültürü yeniden yaşatmak istedik ve aldık kameramızı, çıktık sokaklara. Bakalım öncelerde atalarımızın kullandığı kelimeler bugünlerde ne anlama geliyor ve biz ne kadar bunları tanıyoruz, nasıl bir cevaplar alacağız merak ettik. Çıktık Tebessüm şehrinin sokaklarına Pursaklar TV olarak. Bıldır ne demektir?
Geçen sene.
Bıldır. Bilmiyorum.
Geçen sene.
Geçen seneden evvel demek.
Geçen sene.
Bıldır yani bu sene veya gelecek sene.
Ne?
Bıldır.
Bilmiyorum.
Bıldır mevsimsel, kışın bir de geçmiş zaman, geçen sene.
Bıldır, bulgur mu?
Bıldır.
Bıldır bilmiyorum.
Bulgur, buğdayın haşlanmışı demek.
Geçen yıl.
Esirikli ne demek?
Esirikli üşüdük. <laughs> Kapıda var.
Ne?
Esirikli.
Vallahi bilmiyorum, ilk defa duydum.
Deli dolu.
Esirikli bu. <laughs> Ne bileyim ben esirikli ya.
Takıntılı demek bence. Huylu.
Onu bilmiyorum.
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Esirikli. Esirikli. Bilemiyorum onu. Eski. <laughs>
Bilemiyorum. İşte orada takıldım.
Esirikli kavurga.
Günülemek ne demek?
Kıskanmak.
Onu da bilmiyorum. Gün ne? Gün mü?
Kıskanmaktır.
Ya sen benimle konuşur, kına günü dersen ona günü demek diller ya.
Kıskanmak.
Günülemek. Günümüzü gün etmek yani.
Bilmiyorum, hiç bilmiyorum.
Günülemek. Günü birliktir herhalde, bilmiyorum tam.
Efendim?
Günülemek.
Onu da bilmiyorum. Kıskanmak.
Güllemek. Onu bilemedim.
Teşekkür ederim.